Malatya'da 2022 yılında hem 2021 yılından devam eden hem de 2022 yılındaki yeni yatırımlar olarak yatırım programını aldığımız toplam maliyet 612 milyondu. Yani bugün biz buraya gelene kadar Malatya'daki toplam eğitim yatırımı, yapılacak olan eğitim yatırımı maliyeti bütçedeki karşılığı 612 milyon TL idi. Bugün Malatya'mızdaki eğitimin kalitesini artırmak için okul öncesinden ilkokula, liseye kadar ve diğer alanlara bilim sanat merkezi, rehberlik araştırma merkezi gibi eğitimimizin tüm bileşenlerine dair tüm gelişmeleri ve acil ihtiyaç olan konuları değerlendirebilme imkanımız oldu. Birinci değerlendirdiğimiz konu doğalgaz dönüşümü. Biliyorsunuz biz Türkiye'de tüm illerimizde, sadece Malatya'da değil, doğalgaz erişimi olup da doğalgaza erişimi olup da doğalgaza dönüşümünü yapmamış hiçbir okulu 2022 yılının ilk 6 ayında bırakmayacağız. Hepsinin dönüşümünü gerçekleştireceğiz. Bu kapsamda 2021 yılının sonunda Malatya'da çok sayıda okulun doğalgaz dönüşümünü tamamladık. Çok az sayıda okulumuz kalmış. Onun için 8 milyonluk ödenek göndererek o okullarımızın da doğalgaz dönüşümlerini tamamlayacağız. Malatya merkezde 58 okulumuz ikili eğitim yapıyor. Ve YIKYAP kapsamındaki bu mevcut devam eden çalışmaları inşallah 2023'ün ilk aylarında bitirmiş olacağız. Dolayısıyla Malatya'da ikili eğitim yapan hiçbir okul kalmayacak. Eğer hızlı biterse, planlandığı gibi devam ederse 2022 yılının sonu itibariyle de bu yatırımı hizmete alabilme imkanımız olacak. Tabi burada özellikle hayırseverlere çok teşekkür etmek istiyorum. Yatırım programında, değerlendirme toplantısında yatırım programlarına bakarken diğer illere göre çok sayıda hayırseverimizin okul yaptırdığını gördük. Hakikaten büyük mutluluk duyduk. Tüm hayırseverlerimize okul yapan, eğitim, okulların eğitim donatımlarına katkı veren hayırseverlerimizin hepsine çok teşekkür ediyorum. Yine bu yatırımlar çerçevesinde büyük onarımlar. Bizim 2022 yılında öncelikli alanlarımız arasından bir tanesi de okullar arası imkan farklılıklarını azaltmak. Yani tüm okullarımızı bölge, il, Lokasyondan bağımsız bir şekilde aynı imkana kavuşturmak bizim en büyük önceliğimiz. Bu çerçevede tüm illerimizde okulların iç donatımı, tuvaletinden yemekhanesine kadar, laboratuvarına kadar, çatısına kadar her türlü şeyin belli bir standartta olması ve hızlı bir şekilde onarılması bizim en büyük önceliğimiz. Bu kapsamda büyük onarımlara büyük önem veriyoruz ve Malatya'mızdaki tüm okullar içinde büyük onarımlar için, bu eksikliklerin giderilmesi için yaklaşık 42 milyon TL'lik bir ödeneği yarın itibariyle göndermiş olacağız. Bir diğer bakanlık olarak önceliğimiz bildiğiniz gibi okul öncesi eğitim erişim. <clears throat> Son 19 yılda ilkokuldan ortaokula, ortaokuldan liseye, liseden yüksek öğretime kadar tüm eğitim kademelerinde okullaşma oranlarında devasa bir artış oldu. Ama okul öncesi eğitim nispeten gelişmenin daha az olduğu bir alan olarak kaldı. Okul öncesi eğitim, eğitimde fırsat eşitliği açısından çok kritik olduğu gibi öğrencilerimizin bilişsel olmayan beceriler açısından da uzun vadede çok büyük etkiye sahip. Onun için 2022 yılında 3000 yeni anaokulu ve 40.000 tane de yeni ana sınıfı hizmete alacağız. En son kabine toplantısından sonra Sayın Cumhurbaşkanımız da bunu tüm kamuoyuyla paylaştı. Onun için Malatya'da bu değerlendirme toplantısında özellikle anaokullarına büyük önem verdik, büyük yere ayırdık. Ve şu anda Malatya'mızda 43 tane bağımsız anaokulu var. Bugün itibariyle 40 tane daha yeni bağımsız anaokulunu yatırım programına dahil etmiş oluyoruz. Ve bu yatırım programının maliyeti 385 milyon TL. Yeşilyurt'a 15, Battalgazi ilçemize 15, Arguvan'a 1, Doğanşehir'e 2, Yazıhan'a 1, Doğanyol'a 1, Hekimhan'a 1, Puluncak 1, Pötürge 1, Darendiye'de 1 ve Kale'ye 1 anaokulu yapacağız. 20 yeni ilkokul yapacağız ve ortaokul yapacağız Malatya'mıza. Bunun maliyeti de 380 milyon. Arapgir'e 1 ortaokul, Battalgazi'ye 5 ilkokul, 4 ortaokul, Hekimhan'a 1 ilkokul, Yeşilyurt'a 7 ilkokul ve 2 ortaokul. Bu yatırımın da maliyeti 380 milyon TL. Yine 4 tane lise yapacağız. 100 öğrenci kapasiteli bir pansiyon yapacağız ve 3 tane de atölye yapacağız. Bu yatırımların maliyeti 120 milyon. Yani kısaca 8 milyon doğalgaz, 42 milyon büyük onarım, 385 milyon anaokulu ve 380 milyon ilkokul, ortaokul ve 120 milyonluk lise ve atölye yatırım olmak üzere bugünkü il değerlendirme toplantısında Malatya'mıza 935 milyonluk yeni yatırımı kazandırmış oluyoruz. Ve Malatya'mızda daha önceden planlanmış olan, konuşmamın başlangıcında söylemiş olduğum 612 milyonluk yatırımı da dahil ettiğimiz zaman Malatya'da 2022 yılındaki yatırım bütçesini 1 milyar 547 milyona çıkartmış oluyoruz. Ve inanıyorum ki bu yatırımlar da hızlı bir şekilde gerçekleştiği zaman Malatya'nın eğitimin kalitesi çok daha iyi noktaya gelecek. Sonraki ziyaretlerimizde artık Malatya'da eğitimle ilgili farklı şeyleri konuşuyor olacağız.